Hazırlamış gibi anlatıyorlardı.
Pelin Hocam, Pelin Hocam burada, burada sözünüzü keseceğim ama merak ettiğim bir şey var. Onu soracağım. Yine devam edin lütfen kaldığınız yerden.
Evet.
Dediniz ki milletvekili olduğum zaman fark ettim ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde farklı gruplar var ama özellikle dışarıdan yerleştirilmiş isimler var.
Tabii, tabii. Var, var.
Önemli adamlar var ve bunlar aslında domine eden adamlar.
Tabii.
Şimdi buradan yola çıkınca siz Avrupa e, Parlamentosu'nda, yani dış deyince Avrupa geliyor, Amerika geliyor, İngiltere geliyor aklıma.
Tabii, var. Tabii, tabii.
Siz Avrupa Parlamentosu'nda Türkiye'nin, yani onların tezlerinin dışında önergeler veriyorsunuz, kabul ediliyor.
Tabii. Aynen, aynen. Evet.
O zaman da şunu görüyorum. E demek ki Avrupa'da o e, merkezin içerisinde değil mi ki?
Evet.
E, o zaman bizimkiler, yani o önemli adamlar kimin dediklerini yapıyorlar ki? Kim onlar? Kimin emirleri o isimler?
Yok, yok, o da bazı ülkeler bunların içinde olabilir ama ağ ağırlıklı olarak Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ağırlıklı Amerika Birleşik Devletleri'dir ve Türkiye'nin içerisinde hâlâ gladio yapılanması vardır. Rusya'nın da şey adamları vardır. Yani tek Amerika'nın mı? Eee, Türkiye'nin içinde her büyük gücün bir adamı vardır bizim meclisin içinde. Türk milletinin adamı azdır ya da saftirikler vardır. Böyle dünyada ne oluyor, ne bitiyor haberleri yoktur yani. Dört yıl geçer, ne ne oldu, ne bitti hiç dünyadan haberleri yoktur. Bir de böyle zenginleşmek isteyenler vardır. Eee, yani Türk milletinin Evet, onlar da zenginleşmeye bakarlar.
E onlar zaten zenginleşiyorlar.
Öyle dört sene gider gelir. Yazık yani bu ülkeye, vallahi yazık. Şimdi şöyle, ben o sorunuza, eee, açık cevap vereyim. O, eee, şimdi o komisyonlara iki yıllığına seçiliyorsunuz. Bi önce zannettiler ki biz bunu işte, eee, adamlarımıza söyleyelim, buna bağırsın, çağırsın filan, bu susturalım bunu. Hepsi üstüme gelmeye başladı. Hakaretin beni bir para, baskı, mobbing.
Buna Davutoğlu da dahil mi?
Eee, ya, eee, o onun haberi yoktu. Ona ulaşmaya çalışıyorum o sırada ben. Ona da randevu
Bir saniye, nasıl bir Dışişleri Bakanı'nın Avrupa Parlamentosu'ndaki çıkan kararlardan nasıl bilgisi?
Hiç, hiç haberi yok. Bakın ben o Ermeni kararını çıkardım ya, normalde orası
Bir de sizinle aynı profesör değil mi? İkiniz de meslektaşsınız aslında bir yandan.
Haberi yok. Adam adam oku ilgilenmiyor adam. Bakın size başka bir şey söyleyeyim. Çok yazık yani bu. Eee, şimdi Avrupa Konseyi'nin organları var. Eee, şimdi ilk sorunuza cevap vermedim. Onu da vereyim. Ondan sonra yeni soruya geçelim. Şimdi bunu anlatayım da. Avrupa Konseyi'nin hangi organları var? Yasama organı. Yasama organı Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi. Yargı organı var. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi. Bir de yürütme organı var. O da Bakanlar Kurulu. Bakanlar Kurulu Avrupa Konseyi'nde nedir? Bütün o Avrupa Konseyi üye ülkelerinin Dışişleri Bakanlarıdır. Bir araya gelirler.
Bazı konuları tartışırlar. Bakın iyi bir Dışişleri Bakanı olsa yasamadan çıkmış senin, ben pası vermişim sana. Sen kalenin önünde duruyorsun. Öyle güzel pası vermişim ki senin ayağına.
Rövaşata ile golü çak doksana yani.
Sen çakacaksın golü, kale orada, önündesin kalenin. Bir de şeyi de kaleciyi de bertaraf etmişim. E, yani bomboş kale var önünde. Adamın haberi yok ki yani çok amiyane bir tabirle anlattım ama daha güzel bir açıklama olamaz. Adamın ayağına itmişim topu, hiç ne savunmuş. Defalarca dosya verdim Ali Bey. Herkese verdim. Ne o dosyaları okudular. Attılar. Pelin Hanım inşaat mühendisi ne anlar diyorlardı. Ama Avrupa Konseyi'nde öyle olmadı. Ben birdenbire parladım. İngilizler diyorlardı ki e, e, punching style politics diyorlardı benim yaptığım politikaya. Yumruk stili politika. Çünkü oraya geldim mi ben domine ederdim. Bütün Türk düşmanlarını sırayla dövüyordum. Ben dille döverim efendim. Bende belagat kabiliyeti var. Ben dille döverim ve bilgiyle döverim. Ondan sonra e, bir de e, bu Avrupalı Demokratlar grubu var. Çatı partidir o. E, Avrupalı bütün muhafazakar partiler onun altındadır. Onun kendi emeğimle yürütme kuruluna seçildim. Liderlik kadrosudur o. Bir de oraya girdim mi? Yedi kişiden biriyim artık. Bütün direksiyonun...
Ha, yani siz tam domine merkezine girdiniz.
Tabii efendim, tek başıma yapıyorum. Yani resmen deli dumrul yani. Olacak iş değil. Bir de bana bir sürü saygısız, işte şerefsiz, kapasitesiz bir sürü küfürler ediliyor. Kulaklarımı tıkıyorum artık. Kulaklarımı tıkıyorum. İşte yolum kesiliyor, bilmem ne götürmeyeceksin o önergeyi diye. Ha bir de yani bunları yaparken de ben...
Bir saniye, bir saniye. Bu, bu, buraya atlarsanız olmaz. Olmaz.
Peki.
Sizin yolunuzu kesenler tabii Türkiye'den olanlar değil, Avrupa'dan olanlar değil mi?
Yok efendim. Hayır, Türkiye'de.
Ben biliyorum da mahsus soruyorum. Kim onlar?
Ya efendim ben isimler üzerinden mazur görürsünüz.
Hayır hayır, şuradan dolayı kim? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinden olan milletvekilleri yok.
Hayır efendim. Hayır.
Kim?
Cumhuriyet Halk Partililer bir müddet sonra kültürlü adamlar.
Kim onlar?
Yani şimdi bugün Deniz Baykal dış iş, herkes başka yönlerini konuşur Deniz Baykal'ın.
Neyse bir şey demiyorum. Ben C H P, C H P'liler mi diye merak ettim Pelin Hocam.
Sağlıklı. Hayır, hayır. Hayır, adamın dışişleri bilgisi çok iyiydi. Ben bunu yani benim bağımlı olduğum değil ki.
Tam kim yolunuzu kesiyordu Pelin Hanım? Avrupalı, Avrupalı parlamenterler değil, C H P'liler değil. Kim kesiyordu?
AK Partililerdi. Bir tanesi.
Niye kesiyorlar sizin kendi yoldaşlarınız, yol arkadaşlarınız?
Diğeri, diğeri bir şikayet ediyor, bilmem ne. Benim yol arkadaşım efendim, AK Parti tek bir homojen bir grup değil.
Tamam, onlar kime bağlılar Pelin Hanım? Niye Türkiye'nin çıkarını savunmuyorlar?
Ben bilmiyorum.
Niye gelmişler oraya?
Bilmiyorum. Ben işte ben de aynı soruyu soruyorum. Yani dertleri ne? Orada ne güzel önerge veriyorum. Dedim adama da. Dedim ki ya dedim Türkiye'nin yüzde yüz lehine. Biz niye vermedik?
Pelin Hocam adam, adam, Pelin Hocam adam kim?
Ya Ali Bey.
Yok yok, merak ettim adam kim yani?
E, şimdi bakın.
Sonuçta bir adam deyince kocaman bir şeyin kara, kara delik oluyor.
Ali Bey.
Bu bunların zamanı da gelecek, hiç merak etmeyin.
Yok, zamanı gelecek derken aradan geçmiş on üç yıl geçmiş Pe-, Pelin Hocam.
Şimdi değil. Ben zaten çok fazla konuştum. Ya bütün, e, ben onu açıkladım zaten.
Bir saniye, bir saniye, çok pra-, pratik başka bir şey soracağım.
Okursunuz. Var.
Siz o dönemde iki yıllık süre içerisinde Türkiye'den hangi AK Parti milletvekilleriyle, e, görev yaptınız?
Evet. Evet. Ali Bey, ben, Ali Bey, bak bütün, e, bir, e, domine eden Türkiye'yi AK Parti ile mücadele gücünü veya mücadelenin külfetini bir kadına, tek başına bir kadına, tek başına mücadele etmiş bir kadına yıkmak çok doğru değil. Ben zaten çok büyük mücadele yapmışım. Anlatabiliyor muyum? Ben zaten yani bunları herkes biliyor. O isimlerin kim olduğunu herkes biliyor.
Bir saniye, Mevlüt Çavuşoğlu o dönemde, e, Avrupa Parlamentosu'nda mıydı Pelin Hocam?
Araştırın, bulun. Ben kimse, ben şahıslarla, Ali Bey, ben, Ali Bey, ben, ben şahıslarla ilgili konuşmayacağım.
Yok yok, bilemedim. Mevlüt Çavuşoğlu'nu hep ben Dışişleri Bakanı olarak hatırlıyorum da.
Ben yani şahıslarla ben ilgili çok konuştum.
Neyse tamam, bir çavuş, bir çavuş olmadığını anladık.
Ee, efendim? Ali Bey bak, tersini sorarak kimin yaptığını herkes biliyor bunu.
Bir çavuş ol- <chuckles> Biliyorum, karşı karşıya koridorlarda gelip tartışmalarınızı biliyorum. Sizin söylemenizi bekliyorum. Zaten kamuoyuna yansımış şeyler o isimler.
O da biliyorsunuz o zaman, tamam. Yani Mevlüt Bey o zaman yolumu kesti.
Mevlüt Çavuşoğlu. Evet, yolunuzu kesti Mevlüt Çavuşoğlu.
Yolumu kesti.
Buyurun.
Evet, koridorda da tartışma oldu. Bunu herkes bilmez yani. Bu çok özel bir bilgi. Orada biri anlatmış size demek ki. Evet.
Ha, efendim ben Mevlüt Çavuşoğlu'nu biliyorum yani karşılıklı, e, parlamentonun, e, koridorlarında karşılaşıp size yönelik olarak neler söylediği bilinen şeyler.
Orada olan bir. O, oradaki birisi anlatmış. Bunu gören biri anlatmış. Doğru bu. Ama onu o zaman orada şahit olan birisi, e, Allah razı olsun, dürüst adammış kimse, bunu size anlatmış. Yani yoksa bu çok özel bir bilgi, herkes bilmez. Çok mobbing yapıldı bana. E, şimdi e, orada ben güçlendim. Ondan sonra şimdi bir dediniz ya siz, Avrupa'da onun içinde değil miydi? Çünkü ben bir de Avrupa Konseyi'nin göç raportörü seçildim. Bu sefer ne yaptım biliyor musunuz? Gittim, hani Türk, Almanya'dan milletvekilleri gelip bizim hapishanelerimizi denetlerdi. Hatırlıyor musunuz? Türkiye aleyhine kötü kötü raporlar çıkartırlar. İşte bizi küçük düşürürler falan, Türkiye Cumhuriyeti'ni. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Alman hapishanelerine girdim. Bütün insan hakları ihlallerini raporlaştırdım. Öyle kötü şeyler gördüm ki o hapishanelerde.
Hani derlerdi ya kardeşim buraya geliyorsunuz da kendi cezaevlerinizde yaşanmıyor mu? Halbuki onun merkezi varmış, bizimkiler yapmamış demek ki.
Tabii ve şimdi Almanya beni tutamıyordu da. Niye? Çünkü ben Avrupa Konseyi göç raportörüyüm. Bana girme diyemez.
E bir de şeysiniz, bu muhafazakarların yedi kişilik yönetiminin içerisindesiniz.
Tabii. Beni tutamazlar yani. Benim orada kanunen benim girme hakkım var. Raportör deyince göç raportörü geldi. Girdim, bir baktım ki e, Türk mahkumlar, iki mahkum bir hücrede kalıyor. Bir tane yanlarına klozet koymuşlar. Sabun yok. Açık klozet bakın. Yani öyle kötü bir durum var ki mahremiyet yok. Bir, yani tuvalet yok, klozet var Ali Bey. Yani e, Bir hayvan gibi, hani hayvana tuvalet kabı koyarlar ya kedilere, köpeklere, insanlara öyle yapmışlar Alman hapishanelerinde. Sabahları domuz domuz veriyorlar, kahvaltıda, yemeklerde domuz eti veriyorlar. Türk mahkumlar yemiyor. Diyor ki banyo diyor haftada iki kere yapabilirsin diyor. O da sabahın altısında diyor. Korkunç bir şey yani, banyo yapma hakları yok. Şeyleri, karakollarını bastım, gittim Almanya'nın. Bir baktım ki orada da sabun yok. Niye sabun koymuyorsunuz dedim. Tuvaletlerde sabun yok tuvaletlerde. İslah evlerine girdim. Yüzde yetmişi Ali Bey Müslüman Türk çocuğu. Islah evinin. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani bir ıslah evi düşünün ki e, orada tutuklu çocukların yüzde yetmişi Türk çocuğu olsun. Ben dedim ki yani burada bir tuhaflık var.
Bu bir, bu bir, bu bir trajedi.
Bu, bu dedim, eğer bu hapishanenin yüzde yetmişi Müslüman çocuğuysa dedim, bu şunu gösteriyor. Siz burada yani bunları e, ıslah falan etmiyorsunuz. Siz burada bu çocukları, Türk çocuklarını toplayıp toplama kampına almışsınız. Asimilasyon bu. Yani başka bir şey değil. Sonra o dönem bir iş daha vardı. Daha kötü bir şey daha vardı. E, bu ufacık sebeplerle, sudan sebeplerle Türk ailelerinden çocuklarını alıyorlardı ve e, Alman ailelerine veriyorlardı bebekleri falan. Böyle çok sayıda gözü yaşlı aile vardı. Onların hepsini topladım. Ondan sonra çocuk esirgeme kurumlarını bastım bu sefer. Oralarda kavga ettim, bilmem ne girdim. Bunların hepsini raporlarıma yazdım. Bir de eşcinsel ailelere veriyorlardı bebekleri, Türk bebeklerini. Daha da kötüsü. Ve çocuklar e, bazen böyle daha büyük yaştakileri de böyle bir e, yurt gibi bir yere alıyorlardı. Oraya giren çocukların hepsi uyuşturucuya alışmış, kötü yola düşmüş kızlar falan. Yani e, iyilik etmiyorlar. Aileden koparıp e, daha kötü bir e, duruma düşürüyorlar çocukları. E, ondan sonra e, başka şeyler ortaya çıktı raporlarımda. Avrupa Konseyi Göç Raportörüyken Belçika ve Hollanda'da e, iki tane Türk delikanlı yolda durdurulmuş. İkisinin başına da aynı şey gelmiş. O yüzden böyle anlatıyorum. E, hapishaneye atmışlar. Hiçbir sebep yok. Sadece yolda yürüyen çocuğu durdurmuşlar. O hapishanede gardiyanlar çocukları ölene kadar dövmüş, iç organlarını boşaltmış. Ondan sonra ölen çocuğu e, sadece cenazesini iç organlar olmadan işte Kastamonu'ya, Türkiye'ye göndermişler. Bunları rapor ettim. Sonra rapor konseyin
Yani resmen, resmen, resmen organ çalma mafyası.
hem o belki de evet evet organ, ben aklıma o gelmedi. Ben zannettim hani döverlerken çocuk tesadüfen öldü mü?
Bilerek, bilerek alınıyor, cezaevine atılıyor, organları alınıyor, öldü gitti.
Evet, şundan da olabilir. Yani dövülerek öldürüldüğü anlaşılmasın diye iç organlarını acaba otopsi çıkmasın diye mi boşalttılar? Benim aklıma bu gelmişti ama bakın siz...
Ama onu, onu boşaltan satar yani hocam.
Tabii tabii. Olabilir. Sizinki daha mantıklı ama o aklıma gelmedi o zaman. Ben bunların hepsini raporlaştırdım.
Sonra komisyona geldi. Birdenbire komisyonda büyük kavga koptu. Belçika milletvekili dedi ki sizin bu raporunuzda yazan yazmışsınız ki dedi e, Belçika hükümeti gözaltına aldığı e, e, şey Türklerin e, can e, güvenliğinden sorumludur. Bu Belçika Krallığı'na hakarettir dedi. Ben de dedim ki, ben de dedim ki evet esas sizin yaptığınız dedim.
Oho! Hükümetle krallık.
E, insanlığa hakarettir dedim. Bir çocuğu ma- masum bir on yedi yaşında delikanlıyı alıp dövüp iç organlarını boşaltıp ülkesine gönderdiniz. Böyle kıran kırana şey var içeride. Ama böyle yapmak lazım bunlara. Niye biliyor musunuz? Şimdiye kadar Türkiye susmuş, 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 susmuş. Her şeye evet demiş, evet demiş. Bunlar başımıza çıkmışlar. Dış politika böyle yapılmaz arkadaş. Atatürk böyle mi yaptı ya?
Pelin, Pelin Hocam galiba, galiba Türk milletinin büyük bir çoğunluğunda bu batıya karşı bir aşağılık duygusu çok yoğun.
Aynen öyle. O kadar iyi dediniz ki. O yüzden onlara hoş gözükmek.
Bu, bu aslında bu kültürel hegemonyanın bize yansımış hali. Yani bilincimize yansımış, kişiliğimize yansımış hali.
Hatta e, şöyle, çok doğru tespitler. Yani sizle birebir aynı düşünüyoruz. Hatta sizi teyit etmek için şunu söyleyeyim. Ee, AK Parti milletvekilleri diyorlardı ki bana önerge vermeyeceksin işte baştan daha kibar söylüyorlardı. Sonrası iyice küfür müfüre iş döndü, mobbinge döndü. İşte neden deyince Azerbaycanlıları milletvekillerinin durumuna düşersin. Ya bence Azerbaycan milletvekilleri kendi ülkelerini çok güzel savunuyorlardı. Olması gereken o aslında. Yani düşünsenize genel kurula inmiş bir raporu, Azerbaycan'ı kötüleyen bir raporu reddettiriyorlar genel kurulda. Komisyondan da geçmiş. Yani bizim de bu şekilde tam mücadele yapmamız gerekir. Ama bunlar hoş gözükmek için ya her şeyi onaylayacakmışız. Ya böyle bir dünya yok yani. Biz oraya Türkiye Cumhuriyeti'ndeki vatandaşlarımızın vergileriyle gönderiliyor.
Pelin Hocam, Pelin, Pelin Hocam yanlış mı anladım? Yani buradan giden komisyon üyelerine oradaki kararlara itiraz etmeyin, karşı önergeler vermeyin, onaylayın diye bir talimat mı gidiyor?
Talimat gibi değil de daha çok yani bu benim gibi yapanlar kafasına balyoz iniyor. E, hiç ses çıkarmayıp hiç konuşmayan
Bir daha da komisyon üyesi seçilmiyorlar zaten.
evet, el kaldır indir yapanlara e, sistemin içinde kalmalarına müsaade ediliyor. Dolayısıyla hani bu ne demek? E, böyle yaparsanız Pelin'in başına gelenler sizin gelir. Türkiye, yani bu bu demek yani. Sonra ne oldu? İşte sizin ilk sorunuza cevabı burada. E, beni bayağı bir ülke herhalde şikayet etmiştir Türk şeye, bizim büyükelçiliğe. Önemli değil. Zaten şikayet ediyorlarsa ben doğru yoldayım demek ki. Ondan sonra bana iki sene sonra tekrar komisyon üyelikleri yeniliyor, yenileniyor biliyorsunuz. Dört sene de eskiden, iki sene iki sene diye ikiye ayırmışlardı. İki senenin sonunda şak diye beni aldılar oradan.
Tam ben raporumu verecektim. E, ben görevden alındım oradan. Ondan sonra o raporu
Pelin Hanım, siz de bir Türk olarak Avrupa'ya gidip Avrupa'da bir siyasi partiden milletvekili seçilseydiniz keşke.
ya işte ben ülkeme hizmet etmek istiyorum.
Ne?
Yani
Burada, burada görevden alındınız, ona geleceğim ama bir, e, özellikle bir şeyi, e, yani konuşmalarınızın içerisinden, e, bir şey açmak isteyeceğim.
bana Buyurun.
Sevgili izleyiciler, belki yayın başlarken, e, e, AK Parti milletvekili deyince böyle hepiniz bir ne oluyor lan diye konuşmaya başladınız ama AK Parti milletvekili de olabilirdi konuştuğum kişi. Ben bir gazeteciyim. Burası da hiçbir siyasi partiye ait bir kanal değil. Ben herkesle konuşmak isterim ve gazetecilik yapmak isterim. Pelin Hanım'la da çok şey öğreniyorum şu anda anlattıkları üzerinden. İnanıyorum ki başındanki, baştan koyduğunuz ön yargıya da şimdi farklı bakıyorsunuz. iki bin on bir yılında, yani aslında tam da Suriye meselesinin, e, mülteci meselesinin, sığınmacı meselesinin, göç meselesinin başladığı dönem. Çünkü konuşmanızın içerisinde göçle ilgili bir bölüm söylediniz. Oraya geri döneceğim. Neden? Çünkü, e, Suriye meselesinin özel bir organizasyon olduğunu, düzenlenmiş bir olay olduğunu, e, ta mayınların kaldırılmasından itibaren bugün, bugünden geçmişe doğru gidince bunu çok açık, net bir şekilde görüyoruz. Siz iki bin on bir yılında Avrupa Parlamentosu'nda, e, bu göç meselesiyle, Suriye meselesiyle ilgili olarak ne fark ettiniz?
Evet, çok teşekkür ederim. Şimdi birkaç şey fark ettim aslında, hemen onları söyleyeyim. Çok güzel soru ama bunu söylemeden önce bir şeyi ilave edeyim. O ben göç raportörüydüm ya Avrupa Konseyi'nin. Beni görevden alınca AK Parti, beni görevden alınca AK Parti, o rapor kime verildi biliyor musunuz?
Onun için sordum zaten.
Türk düşmanı bir Kıbrıs Rum milletvekiline, Kıbrıs Rum yönetimi milletvekiline verildi. Benim raporu yırttı. Tamamen kendi görüşlerine göre yeni bir rapor yazdı. AK Parti çok büyük bir zarar verdi yani o bakımdan. Benim içim o çok yanmıştır. Çünkü o rapor için çok uğraşmıştım. Ee, yani işin bir yanı da budur. Ee, daha sonra da ben genel kurula gittim. Gittim orada Nurettin Canikli'yi gördüm. Ya dedim beni niye aldınız? Ben dedim yüzlerce dedim bir, bir karar değişikliği önergesi vermişim. on üç Avrupa Konseyi kararı çıkartmışım. Yani böyle bir adam alınır mı dedim. Siz yazık Türkiye'ye dedim. Ben öyle alttan almayınca e, tamam dedi, sizi o zaman dedi şey alalım. A, bir de Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu var. Oraya alalım dedi. Baktım orası daha da iyi. Ben de tamam dedim. Oradan da oraya geçtim. Orada da hizmetlerime devam ettim. Şimdi sizin sorunuza geleyim.
Bir iki yılda öyle gitti.
İki yılda orada mücadele verdim. Ama şunu fark ettim. Avrupa Konseyi'ndeki gibi karar değişikliği önergeleri veremiyorduk orada. Yani ben aslında Avrupa Konseyi'nde daha verimliydim o bakımdan. Tam oraya konumlandım.
Ama bir şey gördüm. Nurettin Nebati ne kadar etkiliymiş. O komisyondan alıp bir, ama başka bir birime vere, atayabilecek kadar etkiliymiş.
Yok, Canikli. Canikli. Yok, Canikli. Nurettin Canikli.
Canikli, çok özür dilerim. Pardon, pardon, özür dilerim.
Evet, evet. Nurettin Canikli. O zaman
Nurettin Canikli deyince aklıma Rabia Naz geliyor.
e, evet ya, çok yazık.
Allah rahmet eylesin. Yani çok çok yazık, haklısınız. Şimdi sorunuza cevap vereyim. Şimdi ben orada bir şeyi fark ettim. Ee, Türkiye e, Cenevre Anlaşması'na e, taraf olmuş fakat bir çekince koymuş bin dokuz yüz elli birde. Ee, çok akıllıymış o zamanki Dışişleri Bakanları falan. Ce-, e, Dışişleri Bakanlığı da çok iyi çalışmış. O çekince şu: Türkiye Cumhuriyeti diyor, e, evet göçmen kabul eder ama sadece Avrupa'dan gelen göçmenleri kabul eder. Kendi Güneydoğu ve Doğu Anadolu sınırlarından, güneyde ve doğudaki sınırlarından gelen göçmenleri kabul etmez diyor. Ve onlara mülteci statüsü tanımaz diyor. Şimdi Avrupa Konseyi sürekli bu maddeyi kaldırmaya çalışıyordu. Ben de e, kaldırması gerekir, işte Türkiye'nin e, bu çekincesini kaldırması gerekir diye Türkiye raporlarına madde koyuyorlardı. Ben de hep bunun silinmesi için önerge veriyordum. Yani, yani biz bunu kaldırmayalım diyorum. Hatta onu şöyle savunuyordum. Diyordum ki bakın e, aslında Avrupa'nın, Avrupa'yı göçmenlere karşı, e, göçe karşı, yasa dışı göçe karşı e, korumak istiyorsanız bunu e, bizim Güneydoğu Anadolu e, ve Doğu Anadolu'daki sınırlarımızı koruyarak yapabilirsiniz ancak. E, ama siz şunu yapmak istiyorsunuz. Yunanistan'la Türk sınırını koruyarak e, Avrupa'yı göçten koruyabileceğinizi zannediyorsunuz. Bu çok yanlış dedim. Bir kere Türkiye'ye bu göçmenler geldiler mi bunları biz tutamayız. Ege'yi geçerler, her türlü size bunlar gelirler. Yani bunu, bunu önleyemezsiniz. E, bu şeyden Türkiye'ye yapmak istediğiniz bu kötülük size kötülük olarak geri dönecektir. Bununla ilgili de birçok önergeler verdim. Bir, hatta bir tanesini o kadar güzel savundum ki kabul edildi. Çünkü e, Yunanistan'a bütçe veriyordu. E, gelen yasa dışı göçmenleri kendi ülkelerine göndermek için Avrupa Konseyi verilsin diye önerge çıktı, kabul edildi. Yani bir bütçe veriyor, o bütçeyle o yasa dışı göçmenler geldikleri ülkelere geri gönderilecek. Ben de dedim ki buna Yunanistan ve Türkiye deyin. Yani Türkiye'yi de bu işin içine katın filan. Ee, onu da kabul ettiler mesela. O da bir önerge olarak karar değişikliği oldu. Daha sonra e, Suriyeli göçmenlerle ilgili şöyle bir önerge verdim. E, Türk sınırlarını korumak ve e, Türkiye'nin üzerine sadece bu külfet Türkiye'nin üzerine bırakılamaz. Avrupa Konseyi'nin kırk yedi üye ülkesi de Türkiye'den e, göçmen alsın, Suriyeli göçmenler alsın. Ali Bey, bu da ezici oy çoğunluğuyla kabul edildi. Yani her ülke evet biz de belli bir oranda alabiliriz dediler. E, ama tabii bunlar sadece e, yasama ayağıyla olmuyor ki Avrupa Konseyi'nin. Bakanlar Kurulu'nda da savunulması gerek. Ama ben bana Sayın Davutoğlu hiçbir zaman randevu vermedi. Hiçbir zaman. Yani biraz da her şeyi ben biliyorum e, şeyi vardı onda. Yani ama öyle değil işte, bu iş bir e, takım oyunu. Yani e, Yas-, yasamada neler oluyor ben ona haber verirdim. Zannediyorum etrafında böyle e, bir danışmanlar ordusu kurmuştu o zaman Davutoğlu. Bunlar e, e, herhalde bir hırslı, işte fazla da bilgi birikimi olmayan bir takım gençler, donanımsız. Bunlar o, o yüzden fazla e, Davutoğlu Bey'e e, yani başka nerede ne oluyor bunu anlatmıyorlardı anladığım kadarıyla. Yani pek bir şeyden haberi yoktu herhalde, öyle olmasını e, olduğunu düşünüyorum. Yoksa aksini düşünürsem çok kötü. Hem biliyor hem yapmıyorsa. E,
Valla ben şunu söyleyeyim, aksini e, düşünmek değil, aksini niye, yani ne anlamda aksini düşünürüm derken, yani sürece bakınca hiç de öyle masum olmadıklarını görmek mümkün. Kimse masum değil yani. Mayınların temizlenmesine kadar, hatta Ermenistan-İran sınırındaki mayınların temizlenme meselesine bakınca bile önümüzdeki on yılda ne olacağını görmek mümkün.
işte çok acı. Aynen öyle söyle-, dediğiniz gibi doğru söylüyorsunuz. İşte bu e, e, ilk şeye geçtim ya ben, Avrupa, yani Suriye'ye bakışı bu şekildeydi özetle sizin sorunuza. Ha bir de şey diyorlardı Avrupalılar baştan. E, bu bizim sorunumuz değil Suriye, bu Türkiye'nin sorunu. Bu işi yani Türkiye'de contain edelim, Türkiye'nin içerisinde bu işi çözelim. Ben de Su-, Türkiye Suriyelilerin bir göçmen deposu değildir. Hani Suriye'de bin beş yüz tane terör örgütü var. Hani Türkiye'nin aslında güvenliği Avrupa'nın güvenliğidir falan. Bunları çok anlattım Avrupa Konseyi'nde. Çok da böyle karar değişikliği önergelerim kabul edildi. Yani iyi anlatmak dış politikada çok önemli. Savunmak kendi ülkeni çok önemli. İstemek çok önemli. Yani böyle e, hücum edeceksiniz. Yani dış politika bu şekilde, hele Türkiye gibi çok sorunu olan bir ülke için bir dakika boş bırakmamak lazım. Bakın e, son e,